Evet, bugün yenilenmiş Bad Time Trio oynuyoruz. Neden mi? Çünkü neden olmasın? Aklıma söyleyecekten fazla bir söz gelmiyor. Bu arada Papyrus'un tip muhteşemmiş. Çok sevdim. İlk önce bayağı bakmak isterim. Difficult easy'miş. Bir bakmak amacıyla o easy'de kalsın. Onun dışında start. Oh yeah. Bad Time Trio. Oh my god, is that Sans? Güzel duruyor. Sans, Papyrus. Chara gelecek mi? O da geldi. Ben nane yedim mi? Kesinlikle yedim ama dur bakalım. Heroes again. Evet. O öldü mü? Oo, öldü mü? Yapamam ki. Oo, geçti bile. Adam spamlıyor. Adam spamlıyor. Selena zor bir fight'a. Tamam. Devam o zaman yani, yapacak bir şey yok. Burayı izleteceğim size ya. Güzel çünkü. Hadi izletmesem mi? İzleteyim izleteyim. Güzel çünkü, ne yapayım? Oh my god, is that time paradox? Tamam, buraya geçebiliriz. Ben kıpırdayamadım ki. Öldüm. Oo, çok zor olacak. Bu bayağı zor olacak.
Öldüm o. O Blister nerede? <laughs> Aga bir Blaster öldürdü ki bana. Ben oraya geçebileceğim mi? Çok merak ediyorum ya. Debug var mı? En azından debug'la göstereyim size fayda. Tamam, debug varmış. En azından debug var. Ben bunu geçemem çünkü. Geçmeye çalıştığım bir video yani, isterseniz yaparım belki. Ama şu anlık sanırım sadece oyunu göstereceğim. O yüzden açtım hileyi. Vallahi açtım, yapacak bir şey. <laughs> Oh my god, is that sense kızgın yüz? Oh, burası zor mu? Kolay mı anlamadım ki ben. Bazen geçiyorum bazen. Ben burada ölüyorum ya. Oo, ben ne ölmüşüm ki. Tani na ni no ni na na ne ni to re ti ta ta ri. Oğlum burada durmak işe yarıyor lan. Şaka maka. Allah Allah. Oo, pembe pilot almadan nefret ederim dostum. Allah. Sen soyanla.
E zaten Fight'ı yüksek ihtimalle siz Numuk'tan biliyorsunuz da. Olsun, benden de göre. Kalabalıktan sıyrılamazsın, asla yalvartamazsın. Dan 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 dan. Koyduk mu? Neresi ya? Ben ve hile mi? Allah Allah. Hiç yakıştırıyor musunuz bana? Ben hile kullanır mıyım abi? Ben ve hile mi? Hile yok. Hile yok. <laughs> Şüpheli. Ne hilesi ya o? E ne yapalım? Bitti öyleyse. Başka videolarda görüşürüz. Yani umarım. Bay bay.